Sesimizi duyun. Küçük kızı Asel Leyla'nın SMA hastası olduğunu belirten genç anne Ayşe Şirin, gözyaşları içinde yetkililerden ve hayırseverlerden yardım talebinde bulundu. Maddi imkansızlıklarla mücadele eden çaresiz anne, ne olursunuz, bizim sizden başka kimsemiz yok, yardımınıza ihtiyacımız var diyerek kamuoyuna seslendi. Serhat Haber ve World Türk Televizyonu mikrofonlarına konuşan Ayşe Şirin, kızının tedavi sürecinde zorlandığını ve gereken tıbbi desteğe ulaşamadığını ifade etti. Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sağlık Bakanımız ve yetkililerden destek bekliyoruz.
Kanından alınan
Vatandaşlarımız da bize el uzatsın, yavrumun yaşaması için ne gerekiyorsa yapılsın diyerek adeta feryat etti.
bir
Küçük Asel Leyla'nın yaşama tutunabilmesi için destek bekleyen anne, sesimizi duyun, ne olursunuz, diyerek gözyaşlarına hakim olamadı.
Leyla
Sosyal medya üzerinden de sesini duyurmaya çalışan Ayşe Şirin, duyarlı vatandaşları ve yetkilileri harekete geçmeye davet etti.
emanetine sahip.
Şunu da buradan belirtmek istiyorum. Ekranı başında bizleri izleyen özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, yetkili kurumlara seslenmek istiyoruz. Bu SMA hastası olan kardeşlerimize bir an önce bir çözüm bulmalarını istiyoruz. İlaçlarının çok aşırı derecede fiyatı olması nedeniyle hem de bakım konusunda çok zorladıkları için efendim bugün aynı zamanda burada yanımızda bir SMA hastası annesi yanımızda efendim Asel Leyla ile ilgili hanımefendi yanımızda anlatacak. Neler söyleyeceksiniz efendim? Öncelikle sizleri bir tanıyalım.
Evet, ben Asel Leyla'nın annesi Ayşe Şirin. Kızımız 8 günlükken topuk kanından alınan kan örneğiyle SMA tip 1 tanısı aldı. Bunu öğrendikten sonra dünyamız karardı bizim. Biz maddi bir engel var. Asel Leyla bize Rabbimin emaneti, Rabbimin hediyesi. Biz Rabbimin emanetine sahip çıkmak istiyoruz ama önümüzde büyük bir maddi engel var ve biz anne baba olarak bu yükün altından tek başımıza kalkamıyoruz. Bizim evladımız ama tüm Türkiye'nin evladı. Evladımıza sahip çıksın istiyoruz bütün Türkiye, bütün insanlar. Biz sesimizi duyuramıyoruz, sesimizi duysunlar. Bu mübarek aylarda fitrelerine muhtacız, onların sadakalarına muhtacız. Biz evladımızı kaybetmek istemiyoruz. Evladımız çok ağır bir hastalıkla mücadele ediyor. Her gün evladımız gözlerimizin önünde eriyor. Ben bir anne olarak bir annenin feryadı, bir annenin çığlığı. Kimse görmezden gelmesin. Şu an nefes alabiliyor ama her gün gözlerimizin önünde eriyor bizim yavrumuz. Duyarsız kalmasınlar.
Sahip çıksınlar bizim yavrumuza, zamanımız yok. Biz bütün SMA'lı aileler adına söylemek istediğim, bizim hiçbir şekilde bu konuda destek alamıyoruz ve bir an önce devletimizin bu konuya el atmasını, bu tür hastalıkla mücadele eden bütün çocuklara en azından sigorta bile olsa sigortaya bağlı ilacının gelmesini istiyoruz. Hani ilacını gelmiyorsa bile ilacının maddi bütçesini, meblağını sigortaya bağlamalarını ya da bu çocuklarımızın artık ölüme terk edilmemesi ve ilaçlarının Türkiye'ye getirip Türkiye'de tedavi edilmesini istiyoruz.
İkimize bir fotoğraf alalım, kapıdan çıktılar.
Ben Asel Leyla'nın annesi. Kızım şu an 2,5 aylık. Bundan 2 ay önce SMA tip 1 teşhis aldı. Bu mübarek aylarda sizin karşınıza bu şekilde çıkmayı hiç düşünmezdim. Benim sizden başka hiçbir ihtimalim yok. Ben çok çaresizim. Sizden başka hiç kimsem yok. Yardım isteyebileceğim hiç kimsem yok. O da sizin çocuklarınız gibi ilacını alırsa yürüyebilir, okula gidebilir. O da hayata tutunabilir. Ben kızımın benden ayrılmasını istemiyorum. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Evladımın sesini duyun.